Selam millet, ben Şefik ve bu da Praey for the Gods. E biraz garip yazıyor çünkü oyunun ismini değiştirmek zorunda kaldı yapımcılar ilk duyurduktan sonra. Çünkü Bethesda dedi ki benim Prey diye oyunum var, sen bu kelimeyi nasıl kullanırsın? Onlar da Prey şeklinde düzelttiler. Bu gereksiz bilgi verdikten sonra hemen oyuna geçeyim. Normal zorluk seviyesinde açayım oyunu. Oyun karla kaplı bir dünyada geçiyor ve biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hayatta kalmak için yapmamız gereken şey de şuymuş ki inandığımız tanrıları, yani tanrılar şeklinde artık ifade edilen devleri daha doğrusu öldürmek. Tam anlamıyla bir Shadow of the Colossus havası var diyebilirim oyunda ki oyun ilk duyurulduğunda zaten direkt bu izlenimi vermişti. Uzun zamandır bekliyordum ama geliştirme süreci de uzun sürdü. Normal, doğal, bağımsız bir yapımcı ve şimdi oyunun erken erişim sürümünü oynayarak neye benzediğini bir göstereyim istiyorum. Ben de ilk defa açtım. Şu an göreceğim hani nasıl çalışıyor, neler oluyor diye. Bir yandan da performansı nasıl diye bakıyorum. FPS sayıcında takıntılı olduğum için. Evet, değişik bir atmosfer. Videolarını izlemiştim ama çok uzun zaman oldu ilk duyurulduğunda. Mekaniklerini vesaire hatırlamak zaman alacak. Sanki bir şeyler de craft ediyorduk böyle ilerlerken, hayatta kalmaya çalışırken. Şimdi bakalım. Biz böyle kıyıya vurmuşuz gibi. Evet, deniz donmamış. Bayağı kıyıya vurmuşuz. Başlangıç noktamız bu sanırım. O geç diyor ama ben geçmiyorum sağ altta. Bir yandan da işte tam o tat yani Ico, Shadow of the Colossus ki Last Guardian'ı hala oynamadım. Onu da oynamam lazım. İyi donmadan bir şekilde gözümüzü açtık orada. Deniz kenarında. Evet. Bu biziz. Merhaba. Şimdi şöyle ilerleyeyim bakayım. Select'e bastığımızda çantamızı açıyormuşuz. Çantamızda bu herhalde kılıç falan. Bu ok olsa gerek. Bunun ne olduğunu çözemedim. Kancı falan gibi bir şey olabilir. Bu belki de kaynaktır. Aa, bu arada sağda bazı göstergeler var. Uyku durumu sanırım. Yemek var. Isıyla ilgili bir durum var. Savunmam 4. Donma değil de soğuğa direniş de 4 sanırım. Koşu 5 olsa gerek. Ha, bunlar kıyafetlerimiz. Oo. Kıyafetlerin nasıl yapıldığı, daha doğrusu bu üstümüzdeki mi acaba? Sanırım üstümüzdeki bu. Bunları geliştirebiliyoruz anladığım kadarıyla. Bu da çantamız. Bir de map'imiz var. Bu da demek oluyor ki etraftan biraz kaynak toplayacağız. Oyunun grafik ayarları böyle bir tık kısmıştım ama sanırım erken erişimde de olduğu için biraz performans... Aa, bunun yanında durunca bakın hemen ısındık. Performans düzelecektir diye umuyorum. Öyle grafik ayarlarıyla oynamayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle koşuyormuşuz. Sen beni koşturuyorsun da ben kaynak da toplayayım ya. Bunları falan Ha, sadece kırabiliyorum. Oradan bir şey çıkmıyor.
Bunlardan keşke odun falan çık. Şu neymiş? Odun modun çıksaydı ya. Neyse, oyunun mekaniklerini öğreneceğiz. A'ya basarak koşuyoruz. Güzel. Şunu da kırayım bari gelmişken. Ha, RB'ye bir kere basarak tırmanıyoruz. Ben basılı tutmayı falan denedim. Olmadı. Kapalı ortamlara girersek oyunun performansı da artar diye düşünüyorum. En azından hava durulunca bile arttı. Biz mağaraya girmişiz. Dur ben koşayım ya. Niye böyle şey yapıyorum ki? Oh, burası sıcacık. Şu neymiş? Şimdi buradan normal... Ha, aşağı inilmiyormuş zaten. Dur bakayım, oradan bir şey çıkacak. Bununla çantamıza bir şey attık. Acaba ne attık? Bakalım. Yani ne attıysak onu bulamıyorum ben. Belki de o topla, yani klasik bir şeydir. Collectible. Topla geç. Yoksa buranın anahtarı falan mıydı o ya? Ha yok. Dur ya, niye tırmandı? Ha. Saldırmadı X'miş. Aslında saldırma değil de şey oldu biraz. Buradaki mekanizma biraz enteresan. Birkaç kere vurmak gerekiyormuş. Yani aslında atak diyor ama saldırma değil de etkileşime girme de oldu aynı zamanda. Allah. Şeyle koşuyormuş. Zıplıyormuş. Ah. Öğrendim ya ben. Y ile de zıplıyoruz da koşma tuşu altta, zıplama tuşu en üstte birazcık. Grappling hook. Tamam. Onu şuraya atacağız. Oha. Beklemediğim çapta teknolojik bir şey oldu bu. Oraya atılmıyor. Buna ne yapıyoruz? Bununla da etkileşime girerek haritayı açıyoruz. Güzel. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Yavaş yavaş. Şimdi buradan nereye? Ha, gidiliyormuş. Burada bir sembol yok. Şunu da attık mıydı? Oyunun tabii en başı oyunun mekaniklerini öğrenme kısmı olduğu için doğaldır böyle bir etrafta ne oluyor ne bitiyor anlamaya çalışırken. Aha, bence şurada bir olay var. Oo, burada kar bayağı yoğun. Bu neymiş? Yiyecek bir şey aldım. Aslında şu an bence açlık gibi bir sıkıntım yok ama orada biri doğmuş abi. Karları güzel yapmışlar yalnız. Hop.
Arkamda kalıyor muyuz? Kalıyor. En son God of War'da böyle kara basıp iz bırakıyorduk. Orada bayağı eğleniyorduk, hatta bir şeyler bile çizebiliyorduk. Şimdi bu benim envanterime bir gitmemi söylüyor. Aldığımız şeylerden biri bu. Bunu ben direkt yiyebilirim, bırakabilirim. Afiyet olsun. Güzel yedin. Burada ne var? Ha, bunu zaten kullanıyorum ben. Tamam, o zaten elimde. Buna saldıramıyorum yalnız. Bu sadece gerektiği yerde kullanılabilen bir şey. Bundan bir şey çıkmıyor. Bence ben doğru yoldayım. Oyun bir kastı yeni bölgeye gelince. Sanırım buradan atlasam bir şey olmaz. Olmadı valla. Evet. Kar fırtınası bayağı performansı ağlatıyor şu anda. Ama ben buna dokunmayacağım ki oyunun tam sürümü çıktığında aradaki farkı görürüz. Buraya da tırmanabiliyormuşuz. Güzel. Aa, yine aynı şeyden. Çek. Ha, zaten orada 3 parçaymış bakın. Orada gözüküyormuş onun kaç kere yapılması gerektiği. Ben daha birinciyi vurduğumda yalnız ortalık karıştı. Çünkü evet, devi uyandırdık. Şimdi oyunun nasıl çalıştığını, daha doğrusu oyunun gidişatının nasıl olduğunu anlamış olacağız. Enteresan bir abimiz diyeceğim. Enteresan bir boss tasarımı olmuş. Şimdi ben bununla nasıl baş edeceğim pardon da. İyi, çok zorlamıyor gibi. Şimdi Colossus'tan feyz al Allah. Feyz alırsam abi üstüme basmasaydın. Ya bu tuşların yeri çok kötü ya. Zıplama ve heh. Tırmanma işi bayağı bir yorucu olacak gibi. Hatta yoruluyor zaten şu anda. Benim bir yerde mola verebilmem lazım yalnız. Şuraya. Heh. Heh, şurada dinlenebiliyorum sanırım. Aynen. Şuradan niye tırmanamıyorum ya? Heh. Güzel güzel. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim üstümde şey yok ki. Herhangi bir kılıç mılıç falan yok ama şunu kullanabilirim sanırım. Hah, bunu çek. Vur. Bir daha.
Herhalde şu B'yi spamleyerek. Dur dur, niye indin? Bir daha. Aman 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 sallanıyor. Kılıçsız saldırmanın da bir şeyi varmış. Şunu bir çek abi. Vur. Allah düşmeden. Ya bu yöntemlerden biri herhalde bossları öldürmenin. Şurada bir ışık daha var yalnız. Vur. O tam olmadı galiba. Ben erken bastığım için tamamlayamadım halkayı sanırım. Hı. Bence bu şimdi oldu. Bir de şu omzunun orada bir yer var. Oraya tırmanmak lazım sanırım. Hı. Allah düşme düşme düşme. Hayır. Abi dünyanın yolunu geçtim ben orada ya. Neyse. Bir daha artık. Hı. Tam anlamıyla bir Shadow of the Colossus tadında bir oyun. Çok belli de. Oradan nasıl düştüm ben ya? Neyse şurada dinlenirim şimdi. Zıplayıp şey yapmaya çalıştım. Hızlı tırmanmaya çalıştım. Çünkü tutulması bayağı zayıflamıştı. Tamam, burada bir dinle. Burada bir şey yiyebiliyor muyum diye bakayım da zaten bir tane yiyecek bulmuştuk onda. Bir güzel. Ha, ayakta durma da varmış. Hı. Tamam, bir daha oraya tırmanacağız. Orayı hallettim ben ama değil mi? Bak oradan duman çıktı. Şu omzunun sağında bir yer var. Bir de oraya bir hızlandım. Bak şurada da bir yer var. Dur sallama ya. Zaten zor tutunuyorum. Ben niye burada ayakta duramıyorum ya? Bayağı aslında şeyim. Ha, iniyoruz aşağı. Vur. Aman abi düşme de yalnız çok zor tutunacağım ben orayı ikinciden sonra. Çok az kaldı. Hı, şurada dinlenebiliyorum. Dur dur dur. Hayır hayır. Hayır. Ya abi yuh artık ya. Tam üstüme bassaydım. Abi dünyanın yolunu tırmanmıştım ben orada ya. Olmaz ki ama. Sağlığım bayağı azaldı. Neyse üstüme basmadı en azından. Üf. Ha gayret. Ben bu işi yaparım ama yani şey kalmadı. Ben gittim o yemeği yedim tabii gereksiz yere. Belki de o enerji veriyordu. Tutun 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 tutun. Benden kurtulmaya çalış.
Hah, şurada bir dinlen. Burası güzel. Oo, bir de donmaya başladım. Evet, artık ölebilirim. Oyun bana bununla baş etme şansı vermiyor. Aa dur, şuraya koşsam şurada bir ateş vardı. Bir yerde bir alev vardı ya. Nerede o? Şunu yesem işime gelir mi? Şunu yesem acaba biraz ısınır mıyım? Yemekle de ısınılmaz ama. Aa bir dakika. Hah. Yak yak yak. Hah. Bak bu iyi oldu. Ama sağlığım yerine gelmedi. Şunu da yiyeyim. Aha şurasıymış. Koş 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 koş. Orada bir şey de var ya ama ben öleceğim oraya gidene kadar. Bu da üflüyor ya. Ha. Aa silah. Bu silah mı yemek mi? Durun bakayım o neymiş? Yemek. Vallahi ölümden döndüm. Üfleyince de sağlam üflüyormuş. Başka yemeğim kalmadı. Şurada bir ateş kaynağı daha var ama ben iyice ısındıktan sonra yanına gideceğim onun. Abi bu sefer de ineceğim ya. Hı. Darbe alacağım ama üstünde dururum daha iyi. Aşağı düşersem kesin ölürüm artık. Tek amacım bunu öldürmek. Tırman abi tırman. Tap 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 tap. Şuraya çıkalım bir rahatlayacağım zaten. Oradaki yalnız göbeğinden yukarı tırmanış biraz zor. Açı itibariyle. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Şurada bir dinlen. Hı. Bence bu sefer yapacağım ya. Zaten bir kere yaptım. İki kere daha yapsam bu iner herhalde. Yani bir kademesi daha yoktur umarım. Zıplayarak hızlı da geçmeye çalışmıyorum ki risk almayayım. Tutun abi tutun. Boş ver sallansın tutun. Hadi. Çek onu. Vur. Tutun. Bir daha çek. Abi düşme ne olur. Çok az kaldı.
Hı. Tutun, sakın düşme. Ay bir kademe daha var galiba. O da kafasında mı acaba? Tutun tutun tutun, düşme. Şimdi anlarız. Kafasında olabilir hakikaten. Hı. Vallahi burada. Aman aman aman. Tutun. Bence yapacağım ben bunu ya. Çek onu. Vur. O bir sallansın. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Vallahi yapacağım. Çek onu. Vur. Vuramadın mı? Vurdum vurdum. Çek onu bir daha. Aman aman aman. Çok az kaldı. Bir sıkımlık canı kaldı. Dayan. Vur. İşte bu ya. Oh, vallahi ölümden döndük. Shadow of the Colossus'u ben PS2'de oynadığım için oradaki şeyi hatırlayamıyorum tam. Nasıl öldürüyorduk? Böyle yaralarını buluyorduk da oralara mı vuruyorduk kılıçla? İşte kılıç mı saplıyorduk sanki? Ama bundaki de enteresanmış. Yani düğmeleri varmış. En azından ilk boss'un böyle. Hepsinin böyle olduğunu sanmıyorum ama etkileyici bir şekilde. Boss'u indirdim ki yani kesin öldüm demiştim o donma kısmında. Tanrılar için Dua isimli oyunda ilk tanrı, onda da Kolossuslar, devlerdi zaten. Tanrı'yı alt etmiş oldum ve taşlaştı. Biz de baygınlık geçirdik yerde. Çok fazla craft'ı gösterememiş oldum. Yemek yemek ve ateş yakmak dışında başka şeyler... Hayda, kurt çıktı bir de başımıza. Başka şeyler de vardır muhtemelen. Burası neresiymiş ya? Vay, kurt çıktı başımıza dedim. Kurt bayağı beni alıp... Colossus'ta da sanırım devleri öldürdüğümüzde böyle mağara gibi bir yere gidiyorduk. Orada böyle hepsini temsil eden birer tane kalıntı mı vardı? Böyle siyah siyah şeyler. Yani tam hatırlamaya çalışıyorum da yani 10 yıl falan olmuştur. Benzer bir ortam var galiba bu oyunda da.
Şimdi anlayacağız. Kurt sağ olsun. Ben tabii onun tepesindeyken öldürdüm onu. Aşağı düştüm kaldım öyle muhtemelen. Bu da şifalı bir suya benziyor. Bunda 5 tane mi var? Galiba 5 tane var. Ben ortadakini aldım galiba. Onun solundaki çok, çok surata benzemiyor ama diğerleri bayağı maske gibi. Aynen. Bu gitti. Yani umarım bu bir parçadır. Yani bir parçadır ki 5'ini tamamlayınca bir şey olsun oyunda. Gökyüzüne bile bir etkisi oldu yaptığım şeyin. Ha, bir dakika. Onda şey vardı, hatırladım. Kılıcımızla bir sonraki yere bakabiliyorduk. Böyle ışık oluyordu kılıçtan. Bunda da acaba bir sonraki hedefin yerini mi gösteriyor bu şekilde? Oradan dikiniyor. Oyunun başında da bir ışık hatırlıyorum böyle gökyüzünden aşağı inen. Bu da sıradaki hedefim oldu sanırım. Yani tahminim bu yönde. Evet. Bu da biziz. Biraz zoom yapayım kendime. Böyle bir karakter. Evet. Oyunun başlangıcını göstermiş oldum size ve ilk devle de kapışıp bir güzel ölümden dönerek ölmeden tamamladım. Fail olmadım. Dediğim gibi erken erişimin ilk sürümü bu. Ve yani eğlenceli olabilecek bir oyun. İlk boss'u geçtiğim için de ben eğlendim tabii, öyle fail olmadığım için. Oyunu almak isterseniz linkini aşağı bırakıyorum. PC dışında konsolları çıkacak mıydı hatırlamıyorum ama Shadow of the Colossus sevenler bu bağımsız yapımı da takibe alsınlar diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.